Merhaba, ben Burak. Biliyorsunuz chia coin çıktı çıkalı ya solo'da kazmamız gerekiyordu ya da hpool havuzunda kazmamız gerekiyordu. Bugün ya da dün yeni bir havuz çıktı, yeni bir havuz açıldı. Şimdi e, onu tanıtacağım, onu anlatacağım ben size. Core-pool diye bir havuz açmışlar ve şu an ben plotlarımı oraya bağladım. E, yirmi terabaytlık bir plotum vardı. Hepsini oraya bağladım. Şu an kazım yapıyorlar. Hem de ödeme eşiği daha iyi. Yani normal sıfır nokta iki chia coin'de değil de sıfır nokta sıfır beş chia coin'de ödeme yapıyorlar. Benim için çok çok daha iyi oldu. Kısa sürede ödeme alabilirim demek oluyor. Tabii sizin için de öyle. Düşük plot olanlar ödeme alabilirler. Şu an zaten burada herhangi bir şey yok. iki terabayt altı, iki terabayt üst diye herhangi bir şey yazmamışlar veya söylememişler. Şu an herkes bu havuzda kazabilir. dört kelimelik anahtarı falan istemiyorlar. Chia Blockchain uygulamasını açıyoruz. Daha sonra Core Pool'daki G U I'yi açıyoruz ve kazıma başlıyoruz. Bu kadar basit. Başka hiçbir şey yapmıyoruz. Şimdi hemen bakalım neymiş ne değilmiş. Ben sizi bu tarafa alıyorum. Evet, ana sayfamız bu. core tire pool nokta com'a girdiğimizde böyle bir sayfa karşılıyor bize. Burada e, zaten çok basit gözüküyor. Şu an e, total plot sayısını falan burada görebiliyoruz. Aktif farmerları görebiliyoruz. Total plotları falan görebiliyoruz. Şimdi buraya nasıl üye olacağız onu göstereyim. Kayıt ola tıklıyoruz. Buraya herhangi bir mail adresimizi yazıyoruz. Username yazıyoruz. Buraya da istiyorsanız yani solda kazdığınız adresi de buraya girebilirsiniz. Ya da herhangi bir borsada kazıyorsanız borsa adresini de girebilirsiniz. Coinex'teki Chia borsa adresimi yani cüzdanımı gireceğim. Bunu kopyala diyorum. Daha sonrasında buraya yapıştırıyoruz. Şifre girmemizi istiyor. Ve hesabı oluşturuyoruz. Evet, şu an görüyorsunuz kayıt işlemimiz başarılı oldu. Hesap oluşturduğumuzu söylüyor. Daha sonrasında buradaki Add Farmer'a tıklıyoruz. Ve herhangi bir isim girebilirsiniz. Yani Burak de Farm yazalım. Şimdi bize burada token adresi verecek. Şu an görüyorsunuz herhangi bir şey bağlamadığım için offline gözüküyor. Ve bu bizim token adresimiz bizim için önemli. Bunu zaten kopyala diyoruz. Daha sonrasında sol menüye baktığınızda Chia Core Download kısmında Chia Core diye bir sekme geldi. Normalde az önce bu yoktu. Buna tıklıyoruz. Mega N Z'yi yönlendiriyor bizi ve dosyamızı indirmemizi istiyor. Buradan direktmen dosyamızı indiriyoruz. yirmi yedi megabaytlık bir dosya indirmemizi istiyor.
Ne, zaten indirmiştim ben. Daha sonrasında Chia Core dosyasını çift tıklayıp kuruyoruz. Yani buraya kadar her şey normal. Normal çift tıklayıp kuruyoruz. Şimdi ben direkt ben kendi plotlarımı bağlamıştım. Onları size göstereyim. Buna çift tıkladığınızda kurulum gerçekleşiyor. Kurulumdan sonra şu menü çıkacak. Evet. Daha sonrasında gördüğünüz gibi uygulamayı kurdum. Uygulamayı kurduktan sonra çift tıklıyorum. Az önce token adresimiz vardı biliyorsunuz. Onu buraya yazıyoruz. Token adresimizi şuradaki şuradaki token adresimizi kopyalıyoruz. Daha sonrasında buraya yapıştırıyoruz. Şuraya gördüğünüz gibi. Chia dizin neredeyse orayı tanıtıyorsunuz. Zaten Chia dizinde herhangi bir değişiklik yapmadıysanız buraya ellemenize gerek yok. Kendisi otomatikman burasını dolduruyor zaten. Herhangi bir işlem yapmıyorsunuz. Zaten burada görüyorsunuz Chia blockchain, yani solo kazdığımız Chia programı uygulaması açık. Biz tokenimizi yazdık. Burayı zaten ellemiyoruz. Siz yerini değiştirmelisiniz. Chia blockchain'i kurduğunuz yeri değiştirmelisiniz. Burayı ellemiyorsunuz. Direktmen Start Farmer diyorsunuz arkadaşlar. Başka hiçbir şey yapmıyorsunuz. Kendisi direktmen bağlanıyor. Şu an beklemede zaten görüyorsunuz. Şimdi bu bağlanırken ben size şunu söyleyeyim. Bu uygulama açık olacak. Şunu unutmayın. H pool'daki gibi buradaki e, plotları kaldırmıyoruz. Buradaki plotlar ekli olması lazım. Bunu unutmayın. H pool'daki gibi plotları kaldırırsanız plotları burada göremez. Siz de şey yapamazsınız. Yani kazım yapamazsınız. Ben az önce bunların hepsini ekledim zaten. Şurada. Biliyorsunuz bunların hiçbiri ekli değil. Ben solda kazmıyordum. Solda ekledim. Ekledikten sonra bütün plotlarım buraya geldi. Bir de senkronizasyon olmanıza gerek yok. Ee, yani illa burası yeşil olmadı, sarı olmadı falan diye düşünmeyin. Senkronizasyona gerek yok. Kırmızı olsa dahi kazım yapabiliyorsunuz. Onu da size şimdi göstereceğim. Bu uygulama böyle açıldı. Sonrasında kendimiz görüyorsunuz dashboard'a giriyoruz ve yüz doksan yedi tane plotun bağlıymış. yirmi e, terabaytlık. Şu an online ve yaklaşık, tam emin değilim, e, dört, üç dört saattir ya da iki üç saattir bakın hemen e, kazmaya başlamışız. sıfır nokta sıfır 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 iki Chia coin kazmış. Bu sıfır sıfır beş olduğu zaman bana ödeme yapacaklar. Şimdi ödeme falan almadım ben. Herhangi bir nasıl işlem olacak bilmiyorum. Ben oraya borsa adresimi girdim.
Size söylemiştim. Buraya ben borsa adresimi girdim. Acaba solo blockchain'deki adresimi girecektim, girmeyecek miydim onu bilmiyorum. Herhalde solo adre-, e, borsa adresi burada oluyor diye biliyorum ben. Ben girdim. İstersek değiştirebiliriz. Onda bir sıkıntı yok. Dashboard'a tıkladığımızda şu an plotlarımın hepsi online. sıfır üç sıfır iki yüz X C H burada gözüküyor. Görüyorsunuz. Daha sonrasında buna sıfır sıfır beş oldukları zaman umuyorum ki benim borsaya aktaracaklar. Bu şekilde şu an kazım yapıyorum ben. Görüyorsunuz hemen online oldu. Yani burada plotlarımız olması lazım. Sol, H pool'daki gibi buradaki soldakileri kaldırmıyoruz. Buradaki plotlarımız durması gerekiyor. Uygulama arkada altta açık. Kazıma başladık. Burada da online olarak görüyoruz şu anda. Evet, şu an online yüz doksan yedi tane plotum var. Plotların bazıları K üç, K otuz üç olduğu için iki yüz tane görmedi. Çünkü ben denemek için K otuz üç yapmıştım. Şu an ben burada kazıma başladım. Ödeme aldığımda da e, borsaya geçtiğimde sizi zaten bilgilendireceğim. E, bu şekilde bu programı kurup hemen başlayabilirsiniz. Çok basit, gördüğünüz gibi e, Register'dan kayıt alıyorsunuz. Kayıt olduktan sonra kendi e, menüye girdikten sonra G U I'yi indiriyorsunuz. İndirdikten sonra token yazıyorsunuz. Token adresinizi giriyorsunuz ve Start Farmer diyorsunuz. Başka hiçbir şey yok. Gayet kolay ve basit. Bu kadar zaten gördüğünüz gibi. Dediğim gibi önemli bir nokta, plotlar burada olması gerekiyor. H-Pool'daki plotları buradan kaldırmayın. Bütün plotları buraya ekliyorsunuz. Senkronizasyon olmasına gerek yok. Benim kırmızı e, yeşile dönmedi. Gene de kazıyor ve farm yapabiliyorum. Hiçbir sıkıntım yok o konuda. Tekrar şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi şu an kazımdayız. E, bu havuz zannedersem bugün ya da dün çıktı. Hemen üye oldum ve burada kazmaya başladım. H-Pool'daki e, üyeliğim, yani orada da biraz bakiyem var. Bakiye doldurmak için kazıp da çıkabilirim. Önce burada bir deneyelim bakalım. sıfır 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 beş olduktan sonra bana ödeme yapacak mı, yapmayacak mı? Eğer sıfır sıfır beş olduktan sonra ödeme yaparsa ben buraya geçerim H-Pool'dan. Ki yirmi dört kelimelik anahtar falan da istemiyor kendisi. Ama tabii oradaki bakiyelerimi önce almam gerekiyor. Çünkü bir on gün on iki gün daha kaz-, kazmam lazım orada. Bu şekilde e, burada denemek istiyorsanız da herhangi bir key'inizi falan da istemiyor. Bu şekilde kazım yapabilirsiniz arkadaşlar. Umarım e, bilgilendirici video olmuştur ve abone olup bildirimleri açarsanız böyle güncel olaylardan geri kalmazsınız ve hemen haberdar olursunuz. Tekrar sorularınız varsa yorum kısmına yazarsanız elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Ve bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.